Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Ağlamama Challenge yapacağız arkadaşlar. Efe Öksüz kanalından Efe yanımda var. Hoş geldin.
Evet merhaba arkadaşlar, ben de Efe.
Evet, başlayalım.
Video başlasın.
Ağlamama Challenge yapıyoruz arkadaşlar. Ben bunu biliyorum gibi ya. Tanıdık geliyor. Yardım edeyim. Eh, yani Efe de yani gördüğünüz gibi ya sağda ya da solda, şu an bilemiyorum. Ağlamamaya çalışacağım arkadaşlar.
Şu andan beri tüylerim diken diken oldu arkadaşlar.
เขา จะ ได้อะไร ถ้าเขาทำ แบบนี้ ทุกวัน
Ben balık burcu olduğum için. Kazandığı hiçbir şey yok falan filan diyor. Günlerini hep böyle geçiriyor diyor herhalde, tahmin.
Aha, buradasın.
Neredesin falan diyor. <clears throat> Daha ağlamıyorum yani. Balık burcu olduğum için. Adamlar bunu çok saçma buluyor falan.
Videoda ufak sorun oldu gibi, siyah ekran oldu bir an, yani gri, pardon.
เขาจะไม่ได้อะไรเลย
Hiçbir şey yok.
ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น
İyi bir insan.
Kızı yok. Anne dedi. Aa! Abi.
Tuhaf oldum.
Abi kazandığı paralarla okula
Hı, çok tuhaf oldum arkadaşlar.
เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้
gidiyor.
Aa, o çocuk, aa, anladım.
Tüylerim diken diken arkadaş. Gözümden yaş geldi.
Her gün para verdiği e, çocuk şimdi öğretmen, şey öğretmen demişim, öğrenci olmuş, okuyormuş.
Hı, tamam. Balık burçları böyledir arkadaşlar.
ได้เห็น ความสุข
Adamın kazandığı hiçbir şey yok.
Hmm.
Ve bu gerçek diyebiliyorum ben.
ได้ เข้าใจ
Hmm.
Hmm.
ได้ความรัก
Tek kazandığı tek şey duygu.
ได้ ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ ได้
Para falan kazanmıyor.
ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม
Anladım.
ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
ไทยประกันชีวิต เชื่อในความดี
Herhalde Japon, evet.
Güzeldi arkadaşlar.
Şimdi diğerkine de geçelim böyle.
Ağlamadık mı? Dayandım. Ee, bir tane daha video var.
หนูอยากได้พ่อ
Başladı.
Onu da izleyelim.
ที่ดีกว่านี้
Bunu hiç görmedim.
พ่อ ที่ไม่เป็น ใบ้
O kadar duygusal bir şey değildir inşallah. Adam dili yok, bilmiyor herhalde.
Aptal falan filan dedi. Bak. Aa, kız
Kızla alay ediyorlar.
พ่อที่
kavgası.
Japon yazı olduğu için anlayamıyorum pek fazla.
Severim.
Kız onu sevmiyor herhalde. Tahmin olarak. Kız onu hiç sevmiyor.
Düştüm bak.
พ่อที่ได้ยินในสิ่งที่หนูอยากบอก
Çok sinirli. Babası öyle oldu diye.
Bağırıyor, saat kaç?
พ่อที่ พูดได้ แล้วก็ เข้าใจหนูได้
Niye eve geliyor? Neden? Okulda yok. Hmm.
Adam ekmek parasını kazanmaya çalışıyor.
Hmm. Doğum günüymüş. Kız intihar mı etmiş?
Abi hayır, ben böyle şeylerden çok etkileniyorum ya.
Bir dakika. Kız intihar etmiş galiba arkadaşlar.
Hayır ya.
Hmm, elinde kan var.
Hayır be. Vallahi hayır bak. Çok etkileniyorum ya.
Güzel. Ne güzel. Happy birthday always. Ha, mutlu yıllar, hep birlikte mutlu kalacağız.
Seni. Kız herhalde dediklerini anlamıyor babasının.
Adam galiba şey duy ya konuşma engelli.
O yüzden direğin değini de bilmiyor babası. Hayır babaya öyle yapmayın ya. Babanın siz canınızı yeriniz. Babaya kötü davranmayın. Sonra ileride çok pişman oluyorsunuz.
Benim kanım.
Gitti.
บางที อาจจะไม่มีพ่อที่ดีที่สุด แต่มีพ่อที่รักคุณมากที่สุด
Salak kız.
ดูแลคนที่ดูแลคุณ
ไทยประกันชีวิต
Abi bir dakika.
Gözlerimden yaş geldi arkadaşlar. Bunu da bunu biraz.
Hayır.
Neyse diğer video işte.
Babası kendi kalbini verdi ona herhalde.
Hmm.
Bu ne lan, ne yapıyorsun oğlum? Cidden çok ayıp yaptı. Bak yine orada uyuyor. Adam bir şey yapma baya. Bak bak. Lan terbiyesiz. Sana yaptığı bir şey mi var? Sor. Oğlum ne var sana zararı ya? Ne dokunuyor sana?
Ne yapıyorsun böyle?
Böyle hep duygusal filmler arkadaşlar zaten Japonlardan geliyor. Bak. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Bir kaşık versen ne olur? Bir kaşık ver abi. Bak onu geriye atacağım, ona vereyim. Yine orada uyuyor.
Hmm.
<gasps> Bu kadar da fazla ama.
Kendimi pisletiyorsun.
Siktir git dedi.
Fuck off. Git buradan.
Adam umursamıyor. Aha adam yok. Öbürsü gün de yok. Ondan sonraki gün hiç yok.
Buradan
Üç günden beri yok adam etrafta. Başka bir yerlere boşuna bakma diyor. Gitti. O gitti.
diye. Demek
Böyle pişman olursun. İt. Kameraya bak şimdi ne oluyor bak.
güvenlik kamerasıyla bakıyor.
Bak o pişmanlıklar nasıl, bak bak. Bak bak nasıl vuruyorsun onu. Arkadaşlar böyle etrafta fakir gördüğünüzde lütfen siz de bari bir tanecik bile olsa, yani bir beş kuruşunuz bile yok varsa beş kuruş bile verebilirsiniz. Bakın adam oh, etrafı topluyor.
Hmm, toplanan çöpleri topluyor.
Çöpleri topluyor etraf onun oralar temiz olsun diye. Bak. Bak direkt engelliyor.
Yürü git falan diyor. Adam koruyor orayı. Sonra yemek get. O büfedeki kadın ona yemek getiriyor.
Hı.
O gün adama yapma diyen.
İyi bir şey yapıyor kadın.
Almış yemek. Bak böyle pişman olursun. İşe yapmak terbiyesiz. Hayır. Ay çalmaya çalışıyorlar.
Hı. Yapmamış onları.
Ay ben buraya bakmak istemiyorum.
Onları o yapmamış.
Bakmak istemiyorum. Uf. Ama anam. Ey gidi ey anam anam. Ey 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 oha oha. Tövbe estağfurullah. Yürü git lan. Bak adamın şirketini kurtarmış arkadaşlar. Hayır. Bakmıyorum. Neyse bakalım. Aa, bıçakladı mı? Pişman kalırsın. Zor be. Ya ağlama challenge niye biz yapıyoruz?
Hı, ver bakalım. Yeni bir reklam yapalım.
Ama yapalım iyi bari.
我媽係我唯一嘅親人。我 細個嘅時候，一直都好忙，
Ay, bir tane daha çok duygulandım.
Herhalde.
İzleyeceğiz.
得間仔㗎。
Son arkadaşlar bu.
哦，咁快嘅？係啊，趕住載我仔。哦，慢慢行喎。啊好。
只有喺食飯嘅時候，我先見到佢。
加煩惱。
Bunu bilmiyorum.
無論幾忙都好，佢都會陪我食飯。
加飯。
Annesi meşgulmüş herhalde. Birbirlerini doyuruyorlar.
仔，加啲飯啦。
今晚翻唔翻嚟食飯啊？
唔知啊，唔知啊。而家輪到我好忙，同 佢見面嘅時 間就越嚟越少。
Don't cry. Yemek yemiyor arkadaşlarıyla. Boşuna para harcıyor. Geri zekalı. Anneni yalnız bırakmayacaksın.
Hmm.
Bu da büyük bir pişmanlık olacak abi. Bu da pişmanlığa doğru gidiyor. Doğum günü için annesi hazırlık yapıyor ve o doğum gününe
Hello 媽，
今年翻唔翻嚟過年啊？
gelmezse
好忙啊，遲啲先傾啦。
OK 啦，我唔阻你啦。
çok meşgulmüş.
過年咯，今年又唔返啊？
Hmm.
Annenin değerini bilin arkadaşlar. Annenizin değerini bilin. Çok pişman olursunuz. Anneniz bir de tekse onu yalnız bırakmayın. Bakın benim bir sürü buluşmam oldu. Annem evde tek diye geldim. Yani.
我終於明白佢點 解時時叫我加飯。
Annenizi düşünün arkadaşlar.
其實 我食耐啲嘅話，我就可以陪多佢一陣。
Annenizi düşünün. Acaba to Enes hiç ağladı mı lan? Enes merak ettim ha. Enes'le ayrı ayrı yapmak zorundayız arkadaşlar.
Güzel.
Enes ağladın mı?
Ee, bu kadar arkadaşlar.
Enes.
Ee, bence yani güzel videolardı yani arkadaşlar.
ความ สุข
Elimden geldiğince yani ağlamamaya çalıştım.
Biz bunu izledik.
Olmuyor nereden bakmaya çalıştım ama yani elle değil, duygulandım tabii.
Niye bunu bir daha veriyor?
Ee, <laughs> Efe
ได้ความรัก
Efe yüzünden ya Efe yüzünden derken yani
Biz bunu izledik abi.
ได้ใน สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
Efe gülüyorum çocuğa ya.
Biz bunu izledik.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
O yüzden bunu geçmek istiyorum.
ในโลก ที่ สวยงาม
Challenge, böyle güzel challenge videoların gelmesi için like atıp beğenmeyi unutmayın.
Biz bunu izledik.
Ee, bu arada e, Efe'nin link, Efe'nin kanalının linki açıklamada var arkadaşlar.
Bitiyor burada herhalde. Tamam. My day story. Oh my.
อะไรคือสิ่ง ที่คุณ ต้องการมาก ที่สุด
Her zaman olduğu gibi. Ee, geçen gülmeme challenge videosunda arkadaşlar bir hata yaptım ve o yüzden video kırk iki
Babasıyla ilgili bu da herhalde.
ไทยประกัน ชีวิต
dakika oldu.
Babasına mektup yazmış.
Yani kırk üç dakika falan oldu. Ee, o yüzden de özür dilerim. Elimden geldiğince videolara önem vermeye çalışacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Niye babası?
Sonraki böyle, böyle güzel videolarda görüşmek dileğiyle.
อยากได้พ่อที่ ดี
Çok yakışıklı.
Hoşçakalın. Bay bay.